Ben sevdim.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Yine sizlerle birlikte.
Luna Park'a geldik.
Şimdi burada oynayacağım.
Evet, burada oyun oynayacağız. Böyle oyuncaklara bineceğiz.
Ben sana oynadık ve gondola bindik, bindik.
Evet. Çok güzel değil mi?
Şimdi başka bir şeylere bindik.
Evet. Her şeye bineceğiz. Az önce gondola bindik Öyküsü'yle birlikte.
Bundan sonra başka bir şeylere.
Evet. Öyküsü çok eğlenceli değil mi? Bak şimdi zıplayacak bak. Bir, iki, üç. Çok güzel değil mi Öykü?
Ben uyuyorum.
Uyudun mu?
Şaka.
Şaka. <laughs> Şaka da yapıyor Öyküsü. Yapıyor.
Yine bizi kaçıyor.
Kime öpücük atıyor?
Sana çekiyor.
Hadi ayakları böyle yap bakayım. Aa! Bana ne mi? Nasıl bana ne? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayan kaldı mı acaba? beş yüz, beş yüz abone olunca parti yapacağız.
Kaldı. Evet, ben güzel.
beş yüz aboneye sadece yüz yirmi kişi kaldı değil mi Öyküsü? Evet.
Ben kadar. Birisi o kadar çok.
Uhu! Evet, değil mi Öyküsü?
Ama bizimki daha çok.
Evet aşkım.
Her zaman yine ben bir gelsin bize beğeni gelsin diye.
Anlatıyor yine anlatıyor. Evet, bize beğeni gelsin. Biz beğeni istiyoruz sizden.
Evet güzel.
Beni yine
Kimsiniz siz?
Siz kimsiniz acaba?
Adınız ne?
Adınız ne? Yorumlara adınızı yazınız.
Evet, İnansana biz.
Öykü.
Evet.
Hadi başka oyuncağa geçelim mi?
Evet. Sarıncak.
Arkadaşlar başka bir oyuncağa geçtik. Öyküsü salıncağa binmek istedi. O yüzden tek başına binecek. Ben binemiyorum salıncağa. Değil mi Öyküsü? Su. Bay bay. Bana bay bay yapacak mısın? Evet, başladı şu an. Öykü. Öyküsü biraz korktu gibi ama. Korkuyor musun? Hayır, öyle yapma. Geri yaslan bakayım. Öyküsü. Öyküsü dans ediyor şu an. Öykü burayı çok seviyor. Aşkım bay bay. <laughs> Öyküsü. <laughs> Neredesin? Öyküsü.
Bakayım sana.
Bir.
<laughs>
Şimdi batonca bindim.
Evet, şu an dönme dolaba bindi Öyküsu.
Hayır, ganda gel.
Dönme dolap bu.
Hayır.
Evet, bunun adı dönme dolap, biliyor musun?
Hayır.
Ablana soralım mı bunun adı ne diye? Bakın şöyle gösterelim. Çok güzel.
Hadi versene bana. Ben seni çekeceğim.
Böyle bindik işte. Gel böyle gel. Mutlu musun? Bugün çok eğleniyoruz değil mi? <laughs> Oo, kafasını vurdu Öyküsu.
Aç.
Azıcık kafasını vurdu.
Aç.
Öyküsu, biz birazdan nereye gideceğiz? Sinemaya gideceğiz.
Ama batonca binelim.
Evet ama gitmemiz lazım çünkü biliyorsun değil mi?
Sonra hangisine binelim? Bu son tamam.
Tamam.
Hangisine binelim?
Hangisine binelim?
Sen bilmeyeceksin ama.
Tamam, sen tek mi bineceksin?
Evet.
Tamam, hangisi?
Şuna.
Tamam, nasıl istersen.
Vın vın yapacağım.
Evet.
Vın vın.
Vın vın vın. Vın vın vın.
Tren.
Bak şimdi başlıyor Öyküsu.
Bitti. Bitti.
Hayır, daha yeni başlayacak. Daha başlamadı ki. Başkaları da bindi ya. Şimdi başlayacak.
Az önce de böyleydi.
Evet, başkaları bindi. Şimdi biri daha bindi. Evet.
Ne yaptım?
Mickey mi? Öpme ama mikrop kaparsın. Tamam, öyle yapma Öykü. Yapılır mı öyle? Başlıyor Öyküsu.
Başlamadı ki.
Başladı işte bak. Görüyor musun?
Aşağı indik.
Evet, şimdi yukarı çıkıyoruz.
Ama çok biraz gidiyor.
Çok yavaş gidiyor çünkü küçüksünüz anneciğim.
Bunlar daha hızlı gidiyor.
Evet, baksana Öykü. Buradan her yeri izleyebilirsin.
Aa!
Çok güzel değil mi?
Yukarıdayız.
Evet.
Açıyorum.
Hayır, açarsan düşersin. Tamam, açayım ben açayım. Hadi ben açayım. Ben seni tutarım.
Ama gidiyor.
Ama görmesinler, tamam mı? Yasak çünkü.
Baba.
<laughs> Öykü. Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Coffee's brewing, smile on my face, dancing in this quiet place. Feel the warmth, feel it rise. Today's a gift, what a surprise.